Tavsiye üzerine okuyup çok beğendiğim bir roman Pertev Bey'in Üç Kızı. Yazarımız Münevver Ayaşlı bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında uzun bir hayat sürmüş, Osmanlı'nın son dönemlerine ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına tanıklık etmiş bir entelektüel. Romanda kıdemli asker olan Pertev Bey'in üç kızı üzerinden o dönemin şartları açıklığa kavuşturuluyor. Üç tane kız var. Selmin, Berrin ve Nermin. Selmin ve Berrin on yedi on sekiz yaşlarında, evlilik çağına gelmiş Selmin en büyük kız. Bunlar ailece çok zenginler ve asil bir aileden geliyorlar. Fransız mürebbiyelerle köşklü hayatları var. Daha sonradan Balkan Savaşları'na Pertev Bey ve Selmin'in nişanlısı katılıyorlar. Nişanlısı savaşta şehit düşüyor. Babası da rahatsızlanıyor, sakatlanıyor. Öyle olunca onların görkemli hayatları son buluyor ve biraz daha ekonomik sıkıntıların baş gösterdiği, artık mallarının, mülklerinin ellerinden çıktıkları, antika eserlerinin de satıl-, satılmak zorunda kaldığı çok ağır bir sürece giriyorlar. Bu süreçte Selmin'in başından çok böyle zor, kötü şeyler geçiyor. Berrin de ailesinin bu zor durumunda bütün yükü omuzlanıyor. Bir yandan çalışıyor, bir yandan tıp eğitimi alıyor. Başarılı bir doktor oluyor. Dediğim gibi ailenin artık reisi gibi oluyor Berrin. Nermin de onlardan yaşça epey küçük oldu, oluyor. En başta işte küçüklük yıllarında dadılarla büyütülürken on on beş yaşlarına geldikten sonra artık küçük bir eve sığmak zorunda kalıyorlar. O yüzden de Ankara hükümetinin çevresinde yer alan bir bankacıyla aslında sadece rahat bir hayata geçmek için Nermin evleniyor. Dolayısıyla en küçük kızları İstanbul merkezli Osmanlı hayatından sonra Ankara merkezli yeni hükümetin e, hüküm sürdüğü bir aileye geçiyor. Özellikle bu ilişkilerde yani çok güzel e, karşılaştırmalar yapmışlar. Mesela şu bölümü okumak istiyorum sizlere. Selmin'in annesi Azize Hanım <clears throat> Ankara'daki dünürlerine gittiğinde şöyle bir konuşma yapıyor. Madem ki garplaşmak istiyorduk, ne diye İstanbul'u bırakıp Ankara'ya geldik? İstanbul dünyanın merkezi olabilirdi. Ankara ise dünya açısından daima sönük kalmaya mahkum bir merkez, bir hükümet merkezi olacaktır. İstanbul'u istemiyorduk. Garba daha yakın olabilmek için o halde Edirne'yi gitmeliydik. Yeni hedefe daha yakınlaşmak lazımdı. Yoksa adam gideceği hedeften tam aksi istikamete gider mi?
Askerlik ve ulaşım bakımından da e, birkaç yüz kilometre içeride olması e, çok bir önemi yok. E, bunu yani Ankara'nın daha güvenli olduğu için geçmeyi de bir saf dillik ve kısa bir görüş, pek kısa bir muhayyilenin mahsuldür diye eleştiriyor. Dediğim gibi e, Osmanlı ve yeni hükümet kıyaslaması, İstanbul ve Ankara kıyaslaması yapılmış. Çok güzel bir roman. Ben çok beğendim. Normalde çok duygusal değilimdir. Ama bu kitabı okurken bir iki kere ağladım. E, çok beğendim. Çok tavsiye ediyorum. İyi okumalar.